Sayın Fügen Toksü stüdyo konuğumuz, Türkiye Halkla İlişkiler Derneği Başkanı. Hoş geldiniz Fügen Hanım.
Merhaba.
Ama e, yani birçok alanda da ekonomiyle yakından ilgili olduğunuzu görüyoruz. Yani e,
Evet, kendi mesleğimizin içinde <laughs>
evet, yani Ekonomi Gazetecileri Derneği üyeliğiniz var.
var.
E, TOBB'un Medya ve İletişim Meclisi Başkan Yardımcılığınız e, var.
Ee, evet.
Ekonomiyle çok iç içe e, bir isimsiniz. Belki ekonomiyi de e, konuşuruz. E, halkla ilişkilerin, e, halkla ilişkiler sektörünün e, artan önemini e, konuşuruz. Çünkü çok farklı e, bir noktaya geldi.
Evet.
Çok geniş bir alanı kapsar hale geldi.
Evet.
Buradaki algı yanlışlıklarını da belki sizinle e, konuşuruz, üzerinden geçeriz ama gazetecilerle halkla ilişkiler profesyonelleri arasında önemli bir deklarasyon imzalandı.
Evet.
E, şimdi bu deklarasyondan başlayalım. Bunun önemi nedir? Bağlayıcılığı nedir? Ne gibi sorunlarla e, bu ihtiyaç doğdu?
Evet, e, zaman içinde e, haberin üretim sürecinde halkla ilişkiler profesyonelleri ve gazeteci arkadaşlarımız e, karşı karşıya kaldıkları olumsuz durumlar oluyor. E, ve sadece ekonomi gazetecileri demeyelim, haksızlık etmeyelim arkadaşlarımıza ama genel olarak gazetecilik mesleğiyle, habercilerin mesleğiyle ve e, tabii haberde biliyorsunuz üç taraf var.
Bu özellikle ekonomi gazetecilerini kapsayan bir şey. Peki. Hmm. Hmm.
Bir haberci var, bir haberi yaratan kurum kişi var. Bir de Halkla İlişkiler Ajansı veya Halkla İlişkiler uzmanı e, arasında üçlü bir yapı var. Bu üçlü yapının arasında da haberin üretim sürecinde bazı terslikler oluşabiliyor. Ama biz dedik ki
Örnekler verelim mi? Yani birbirlerinin alanlarına girmeleri mesela e, bu sıkıntılar arasında.
aslında bir, yani bir amaç burada haberin çok doğru, net ve e, hızlı bir şekilde ortaya çıkartılması.
Hı hı.
Bu nedenle de birbirinin alanına girip girmemeyi çok e, e, sert sınırlarla ayırmak da çok doğru değil aslında.
Tabii. Hı hı.
Haberin üretimini hızlandırmak hepimizin görevi. Gazetecinin de e, doğru haberi çıkarma görevi var. Ama biz dedik ki madem böyle bir sorun yaşıyor arkadaşlarımız ki bu sosyal platformlarda çok daha ortaya çıkmaya başladı ve hızla yayılmaya başladı gruplar arasında. Türkiye Halkla İlişkiler Derneği olarak Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'ne gittik. Gazeteciliğin üst, en üst meslek örgütü olarak. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti ile bir ortak çalışma grubu oluşturduk ve o grup içinde de yaklaşık bir buçuk sene e, çalıştık ve bir deklarasyon hazırladık.
Hı.
Sonra dedik ki bu mesleği yapan uzmanlık örgütleri, evet deklarasyonumuz böyle.
Bu deklarasyon bu şekilde. Hı, evet, göstereyim.
Bu deklarasyon diğer gazeteciliğin alt uzmanlık örgütleri, işte Ekonomi Gazetecileri Derneği, Bilişim Muhabirleri Derneği, Magazin Muhabirleri Derneği, Radyo Televizyon Gazetecileri Derneği, Sağlıkçılar,
Hı hı. Ha, bütün gazete alanlarını kapsıyor. Kaç dernek aşağı yukarı?
on dernek, bizlerle birlikte on dernek, Spor Yazarları Derneği ve iletişim sektöründe de İletişim Danışmanlığı Şirketleri Derneği dediler ki bu deklarasyon çok güzel, biz de bunun altına imza atalım.
Hı hı. Neler olacak peki?
Şu anda
E, sözünüzü tamamlayın lütfen, kesmiş olmayın.
Şimdi bu çok, yok estağfurullah, yani bütün meslek örgütlerinde şimdi bu deklarasyon e, asılı durumda, çerçevelettik hepimiz.
Hmm.
Ve kendi üyelerimizle paylaştık, camiamızla paylaştık. Biliyorsunuz hepimizin meslek ilkeleri var. E, kendi çalışma alanımızla ilgili, uzmanlık alanımızla ilgili bütün mesleklerde olduğu gibi kendi meslek ilkelerimiz var. Sizin televizyon sektörüyle ilgili, bizim halkla ilişkiler sektörüyle ilgili. Ve çalışma, tabii ki çalışma hayatının da genel prensipleri var.
Ama çalışma devam edecek mutlaka. Hı hı. Hı hı.
Ve bu deklarasyonla biz aslında bir mucize yaratmayacağız. Ve dedik ki bu konular sürekli tartışılıyor ama bunların tartışılmaması için bazı yapmamız gereken şeyler var. Önce bir kere bireysel olarak yapmamız gereken şeyler var. Bütün iletişimsizliklerin temelinde kişisel e, hoşgörüsüzlük, saygısızlık da yatabiliyor. Ve bunlar da kendi işimize de yansıyor. Bu deklarasyonla birlikte de e, kendi işlerimizi daha hoşgörüyle ve daha e, olumlu olarak çok daha net çalışmaları ortaya çıkarmamız çalışıyor.
Hı hı. Şimdi e, siz çok heyecanlısınız. E, biz de bu deklarasyonu çok önemsediğimiz için bugün programımızda manşet bölümümüzü aldık ama deklarasyonun öncesini ve sonrasını belki biraz daha konuşuruz.
Evet.
Yani ne değiştirecek? E, birazdan ayrıntısına e, isterseniz girelim.
Tabii.
E, piyasa gündemimizi hatırlayalım.
Peki.
Rakamlara göz attıktan sonra e, bu konuyla ilgili ayrıntıları konuşacağız ve Halkla İlişkiler Derneği'nin özellikle çalışmaları da önemli.
Dönelim.
E, sohbetimiz devam edecek Sayın Fügen Toksü ile. E,